Yaşlılık bilgeliği değerlerimiz, değerlerimiz de kültür varlıklarımızdır. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından başarılı bulunarak desteklenen Desteğim Seninle Her Yerde Darülaceze Gönüllüler Atölyesi projemiz Üsküdar Üniversitesi Tedavisel Beyin Haritalama ve Nöroteknoloji Derneği e, Darülaceze Başkanlığı işbirliğinde yürütülmektedir. Dezavantajlı gruplar içerisinde yer alan altmış beş yaş ve üstü bireylere yönelik olan projemiz gönüllülük teması üzerinde tasarlanmıştır. E, bu projede iki hedef kitlemiz bulunuyor. Projemizin birinci hedef kitlesi altmış beş yaş üstü grubu. İkinci hedef kitlesi Üsküdar Üniversitesi'nde öğrenim gören öğrencilerimiz. Bilim, sanat, değerler ve eğlencenin yer aldığı çeşitli aktivitelerin bulunduğu bir rehabilitasyon yaklaşımı sergileyen projemiz, gençleri ve ileri yaş bireyleri yaşamın farklı alanlarında ilişkiler kurma ve deneyimlemeye yönlendirmeyi hedeflemektedir. Proje faaliyetleri kapsamında verilecek eğitimler ve rekreasyonel aktiviteler bir rehabilitasyon yaklaşımı sergilemekte olup pozitif psikoloji ve üretkenlik, davranışsal ve sosyal beceriler üzerinde etkili olacağı düşünülmektedir. Proje faaliyetleri arasında bulunan sanat terapi, ileri yaş yazarlar atölyesi, belgesel atölyesi ve müzik atölyesi bireylerin duygu durumları üzerindeki olumlu etkisi kanıtlanmış yaklaşımlar olup hedef kitlenin toplumsal entegrasyonunu hedeflemektedir. Darülaceze'de yaşayan ileri yaş bireylerin hayatlarından kesitlerin bulunduğu öğretici, üretken, sanatsal ve yaşamın içinden otuz dakikalık bir belgesel çekiminden oluşacaktır. İbretlik Öyküler adını alacak ve yol gösterici gerçek yaşam öykülerinden oluşan kitapta isteyen her ileri yaştan birey öyküsünün baş kahramanı, üreticisi ve yazarı olacaktır. Ülkemizde ileri yaş nüfus iki bin on dokuz yılında yedi milyon beş yüz elli bin yedi yüz yirmi yedi kişi oldu. İleri yaş nüfusun toplam nüfus içindeki oranı ise iki bin on dokuz yılında yüzde dokuz onda bire yükseldi. İleri yaş, yaşamın sorgulandığı ancak öğrenme ve gelişmenin devam ettiği, keşfetme imkanlarının olduğu bir dönemdir. Gerçekte ileri yaş, yaşamla birlikte edinilen deneyimlerin ve bilgeliğin en üst düzeye ulaştığı bir dönemdir.
Değerler sosyalleşme sürecinde üyeler arası etkileşimle aktarılırlar. Sosyalleşme sürecinde kuşaklar arası etkileşim, toplumsal kültürün sürdürülmesi için önemlidir. İleri yaştakilerin birikimleri ve geleneksel kültür unsurları hızlı sosyal değişme nedeniyle kaybolma riski altındadır. İleri yaş birikimlerini genç kuşaklara aktararak kültürel birikimlerin ve değerlerin kaybolmasına engel olabilirler. Aslında bizi biz yapan değerlere baktığımız zaman veya onların tecrübelerine hepimizin kendi nineleri, dedeleriyle, ileri yaştakilerle beraber çocukluk sürecinde baktığı e, zaman orada ne kadar büyük tecrübe olduğunu biliyoruz. Çok geç olmadan, zincirin halkaları eksilmeden genç kuşakların enerjisini ileri yaştakilerin bilgeliği ile buluşturmalı, etkili ilişkiler tesis etmeliyiz.